Şu LoL'cüler bir dotacılar bir gelsin bakalım. LoL'cu dotacı fark etmez. Karton adam affetmez. Şimdi hepiniz hoş geldiniz bakalım yeniden. Biliyorsunuz ki ben bu oyunu haftanın en iyi Android oyunlarında 2,5 ay öncesine kadar, 2,5 ay öncesinde sizlere tanıtmışım arkadaş, tanıtmıştım. 2,5 ay oldu mu bilmiyorum, tam emin değilim ama beta sürümünün linkini vermiştim ki hala beta devam ediyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Türkçesi, ben Türkçe olduğunu bilmiyordum. Ben oynadığımda Türkçe yoktu çünkü. Yeni güncellemelerden sonra gelmiş Türkçesi. Android'deki ne yalnız, bakın beta testindeki Android'de olana Türkçesinde yoktu ilk versiyonda. Şimdi gelmiş, ben onu sonradan fark ettim. Keşke daha önceden girseydik. Her neyse, hala sorunlar devam ediyor arkadaşlar. Ben müziğini keserek oynayacağım. Seslerini keserek oynayacağım ve size göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki bir moba oyunu ve ben moba oyunlardan çakmıyorum. Şuradan bir karakter seçelim. Bir zincirli bir karakter vardı, onu seçeceğim. Tabi karakterler değiştirebiliyorsunuz. Her seferinde başka karakterler çıkıyor. Ben sadece kendim oynayacağım arkadaşlar. Online oynamayalım bence, çünkü bize ezik derler falan filan derler. Hesap boşa gitmesin yani. Önce bir antrenman yapmak lazım. Anlamadığım için bilmiyorum tabii ki de. MOBA oyunlarını genelde benim kardeşim oynar. Şu an zaten beni de izliyordur herhalde ki bana da noob diyordur şu an. Her neyse yani daha oynamadık ama birazdan diyecek bence. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar, bir YouTuber'ın en gıcık olduğu şey, bu arada oyuna giriyoruz. Ben bir el demeyeyim de yani şöyle bir 30 saniye falan göz attım ki ne yapacağımı zaten LoL'den biliyoruz. Bir YouTuber'ın en gıcık olduğu şeyden bahsediyorum. Hemen başladı şimdi. Minyonlarla arkamıza alıp kuleleri yok etmeye çalışacağız. Yalnız burada top atıcılar gibi şeyler var. Bir tek bir türlü söyleyemedim şunu. Bir YouTuber'ın en gıcık olduğu şey nedir biliyor musunuz? Şimdi biz oynuyoruz mesela bu oyunları ilk gününden atıyoruz mesela ilk gününden atıyoruz. Yani bir tek benim kanal değil, başka kanallarda da aynı sıkıntılar var. İlk gününden oynadı adam. Aradan 3 ay sonra 4 ay sonra bir yorum geliyor arkadaşlar. Lan ezik diyor ya da lan mal diyor. Tamam mı? Böyle bir tarz yorumlar geliyor, terbiyesizce. Hakaret içeren yorumlar geliyor. Oynamasını bilmiyorsun, tam bir eziksin diye bir mesaj geliyor. Tamam mı? Yorum geliyor pardon. Yani ulan sen bunu oynadın, bırak oynamayı, senin haberin yokken bu adamlar bunu oynuyordu. Evet, o zaman ezikti. Sen bir oyuna başladığın zaman sanki çok mu iyi oynuyorsun? Yani bir YouTuber'ın en gıcık olduğu yorumlardan bir tanesi bu. Şimdi bir yandan da bunları size aktarmaya çalışıyorum ki bilin bunları, sürekli böyle yorumlar geliyor. Her YouTube kanalında var arkadaşlar. Benim kanalımda olduğu gibi başkalarının kanallarında da var.
Çok sıkıntılı bir durum. Tarihe bakmıyorlar arkadaşlar. Ne zaman oynanmış, ne zaman yapılmış. Mesela diyor ki bu oyunun yenisi çıktı diyor. Ulan ben onun zaten yenisi çıktığını bilmiyor mu? 6 ay öncesinde vermişim zaten, 6 ay öncesinde oynamışım ben bu oyunu diyorum mesela. Ama bakmıyorlar tarihe, sanki yeni oynamış gibi videoyu açıyorlar. Ne zaman kanalın hangi videosu yeni videosu bilmiyor, bakmıyor, bilmiyor yani. Böyle cahil insanlarla gerçekten YouTuber'lara yani hak vermek lazım. Bizim kanalımızda da oluyor ama başka kanallarda daha sık oluyordur. Çünkü bizim abonemiz şu an o kadar olmadığı için bir mobil kanalız. Şimdi her neyse, oyundan bahsetmeme gerek yok herhalde. Oyun kolay bir oyun. Ne yapacağınız belli ama benim ezikliğim şu an üstümde. O yüzden online değil de buradan göstermeyi tercih ettim. Belki düzelirse arkadaşlar o ses sorunları online oynayabiliriz. Çünkü şu an sesten de bir şey anlaşılmadığı için karşı taraf ne yapacak, ne yapabilir bilemiyorum. Burada silah falan var. Şuradan bakabiliriz. Nereden alıyoruz? Mağazaya girdim ben ama buradan basınca alınmıyor galiba. Evet, mağazanın yanına gitmemiz gerekiyor galiba oradaki gibi. Yani ya da ölmemiz gerekiyor. Şimdi bunları öldüreceğiz. Oradaki kuleyi yok edeceğiz tabii ki de. 3 tane skill var sanırım. Yeni skill açmak için başka şey alabiliyoruz galiba. Bilmiyorum. Onu da mağazadan almamız gerekiyor belki de. Şimdi LOL Mol hikaye, bu oyun şahane. Bak size söyleyeyim. Yani bu bir mobil oyun olması için, yani bir mobil oyunda böyle bir grafik kalite belki de bulamazsınız. Yani bu tarz oyunların içinde kim bilir biliyorsunuz. Ben daha önce size çok moba oyunları tanıttım. Ama en kalitelisi yani görünüm açısından ayrıca LoL'e de benzeyen bir oyun bu. Bunu tavsiye ederim. Hatta buna benzeyen bir oyun da vardı. Pardon, LoL'e benzeyen bir oyun vardı geçen haftalarda. Aynı şekilde onu da tanıtmıştık ama onun grafikleri o kadar kaliteli değildi. Şimdi geri dönüyorum ve mağazadan bakalım neler alabiliriz, onlara bakıyorum. Arkadaşlar aslında pek bir şey anlamayacağım için bu videodan ben başta söyleyeyim, size yardımcı olabileceğimi zannetmiyorum. Sadece oyun tanıtımı yapmak için şu an kayıttayım arkadaşlar. Buradan ne bulabiliriz? Satın al dedim. Bir şey bildiğim de yok ama umarım işe yarar yani bunlar. Zaten botlarla oynuyoruz arkadaşlar. Bot ceziyiz. Şu an başka bir şey de bulamadım burada. Öyle ilginç ilginç şeyler var. Onları denemek lazım. Tabi bunlar ilk bakış olduğu için biraz zorlanıyor insan. Genelde bakın böyle hani görürseniz, karşılaşırsanız hemen tepki verin. YouTuber'lara buradan destek vermek lazım. Çünkü herkes anasının karnında öğrenmiyor yani oyunları. Herkes ilk başta acemilik çekiyor yani, o da var. Şimdi bu oyun Türkçe ya. Mutlaka ki Ya nasıl söylesem, Android'e geldiğinden sonra bir patlama oluşacak arkadaşlar. Yani şu an beta aşaması bittiğinde, full sürüm çıktığında ücretsiz zaten, merak etmeyin. Bir patlama yaşanacak. İnanın bana yaşanacak. Yani bu oyunu belki de yani görürsün en fazla oynananların içine girecek. Bu tarz moba oyunlarını sevenler şu an beni dinliyorsa eğer bana mutlaka ki hak verecektir. Özellikle Can bir gelsin bakalım benim yanıma da bir, gerçi artık bir ay var sanırım, onunla beraber buluşamıyoruz bir türlü. Onunla beraber bir el atalım şöyle, bana da öğretsin şu oyunları. Bir ara bana başlatmıştı LoL falan. Diğer bir arkadaş da vardı. Onun Can'ın arkadaşı aynı şekilde Emre diye. O da Dota 2 oynuyor sürekli. Ama beni sürekli hani oraya buraya davet ettiler. Ben gittim oynamam falan ama olmadı yani. Sarmadı beni bu tarz oyunlar. Şimdi bir de bu tarz oyunlar arkadaşlar izlenmeye yönelik değil. Genelde kendiniz oynarsanız daha çok zevk alırsınız biliyorsunuz ki. Ki bunların asıl şeyi üçüncül bakış kameradan olsa gerek, bilmiyorum ama bir de PvP, FPS tarzı da öyle geliyor bana. O yüzden pek izlemesi güzel, zevkli olmuyor diyelim, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bunu yok edeceğim diye kafama koydum ama o beni galiba yok etti. Maalesef. Şimdi evet, buradan artık mağazaya gitmeden de nasılsa öldüğümüz için galiba satın alabiliyor muyuz? Bakalım. Dragon bilmem ne. Evet, alabiliyoruz. Refleks neymiş onlar ya? Aslında okumak lazım arkadaşlar ama Türkçesi yazmıyor ve şu an satın aldığımız şeyin ne olduğu da belli değil. Sanırım bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bayağı bir öğe var yani. Skill falan. Evet, onları da açabiliyoruz galiba. Yaylar maylar falan var ama ben oraya bakmayacağım. Şimdi burada acayip acayip şeylere basmaya çalışıyorum. Işınlanması nerede? Bunu bulamadım yalnız. Neyse, ona sonra bakalım. Geçen zaman da sürede üstte yazıyor. Acaba hani kooperatif oynayabiliyor musunuz böyle botlara karşı? Herhalde oynuyorsunuz değil mi? Arkadaş olarak ekleme vardı ama aynı internetten sanırım olmuyor. LAN bağlantısı dediğimiz şey vardı ya, onun gibi olmuyor galiba. Yani illa bir internete sahip olmanız gerekiyor tabii ki de. Bilmiyorum tabii ki de. Denemedim ama bakmak lazım. Şimdi bunları halledelim. Bu arkadaşlar ben aslında göstermek için yapıyorum. Şu an saçma sapan bu videoyu belki de dediğim gibi bakın 8-9 ay sonra bu videoyu görenler diyecek ki bu nasıl bir oynama falan filan. O yüzden baştan ben bunları söylemek istedim. Belki düşünün yani bir oyunda pro olabilirsiniz en sonunda ama ilk başta tabii ki de eziklikle başlıyorsunuz dediğim gibi. O yüzden bunu artık bir daha tekrarlamama gerek yok. Her oyunda böyle oluyor arkadaşlar. Yani diğer yeni oyunlara başladığımız zaman illaki öyle olacak. Bir daha umarım böyle videoların altında görmem. Başkasının kanalında da gördüğüm zaman sinirleniyorum ben.
Yani lütfen o tarihlere, açıklamalara bakın. Ben her zaman söylüyorum, YouTube'daki açıklamalara iyi bakın. Oraya okun. Okuyun ya, okumaktan zarar gelmez. Size faydası olur da. Evet, neyse. Bu kadar fazla konuştuğuma göre artık kafanız şişmiştir. Şimdi bunları da, bunlar ne bunlara ya silah atıyor ya. Bunlar yeni model arkadaşlar yani. Kule kılıç yerine top ve mermi atıyorlar şu an. Allah'ım ya ben dedim ya o patlayacak. Biz geberdik. Neyse. Bir dahakini alırım ben onu artık yani, yapacak bir şey yok. Herhalde kendi kendine canı doluyor mu bilmiyorum. Umarım dolmuyordur. Şu ama yani bugün oynayamıyorum çünkü ses gerçekten alınmıyor. Helikopter sesi gibi şu an ses çıkıyor arkadaşlar. Ben ona rağmen konuşmaya çalışıyorum aslında. Onun sesini ben kendi sesimle bastırmaya çalışıyorum. O yüzden o sesi kapatacağım. Sizin de kulaklarınız zarar <laughs> görmesin yani. Şimdi ilerleyelim bakalım aynı yere. Kuleyi yok edelim. Ondan sonra zaten bir daha uzatmayacağım. Işınlanmayı bulamadım yalnız ben arkadaşlar. Hani geri dönmek için, mağazadan bir şey almak için nasıl döneceğiz onu bilemedim. Çünkü diğer oyunlarda olması var yani. Bunda da vardır mutlaka. Şimdi evet, kuleyi artık yok edebiliriz. Bu arada ben skill'lerin güçlerini sürekli arttırıyorum. Orada görüyorsunuzdur altta dokunmatiği. Onu patlattık. İkincisini de patlatacağız. Üçüncüsünü de alırsak zaten oyun bitiyor. 3 tane kuleden oluşuyor biliyorsunuz. Şu an tabii karşımızda şu an hiç kimse olmadığı için biraz sıkıcı geliyor bana. 2 tane bir şey yazıyor. Ha, 2 defa öldüğümüz yazıyormuş yukarıda. Hiç kimseye almadığım yazıyor çünkü kimse yok. Al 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 al, vur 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 vur. Kaç. Kaç, bir tane kaldı. Hayır, gördü beni. Gördü beni, vurdu. Kıçımda. 8 level oldum bu arada. Tabii oyun içi level olduğu için bu tarz oyunlarda hiçbir anlamı kalmıyor. Ben bu tarz oyunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü iş bitiyor, bir daha giriyorsunuz, level sıfırlanıyor falan filan. Tamam, ayrı bir level olayı var tabii ki de ama benim hoşuma gitmiyor yani bu tarz oyunlar. Bana amacı olmayan bir oyun gibi geliyor. Belki de çoğu kişiniz benim gibi düşünüyordur. Zaten bu tarz oyunları oynayanlar o kadar da çok değil. Bu arada kardeşim arıyor. İyi insan lafın üstüne mi derler yoksa iten çomağı hazırlama derler bilmiyorum. Can arıyor şu an. Açamam yani Can, kusura bakma. Titreşimde şu an hissediyorsunuzdur belki. Nasıl hissedeceksiniz ya? Şeyim değiyor bu. Ama şu an sesten anlıyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Ama müzik koyacağım için belki duymazsınız onu. 10 dakikadır oynuyoruz herhalde, bayağı oldu. Orada yazıyor zaten zaman da, ben de oradan okuyorum. Oğlum bir yeter, kapat, birazdan ararız işte ya. Ne uzatıyorsun?
Hay yarabbim, bir de bak senin yüzünden öldüm Can. Bunu izlersin. Bunun intikamını alacağım senden. Bak buralara acayip adamların mekanları burası. O son kulesi var lan. Doğma zamanı da bekletiyor be. 3, 2 saniye, 1 saniye ve başladı. Evet. Ankenstein. Bu da benim genelde online oyunlarda kullandığım nickim arkadaşlar. Özel nickim aslında. Burada hep karton adam yapıyordum ama genelde bunu kullanırdım hep. Aa, ışınlanma buymuş. Tamam, aşağıda öğren soru işaretinin yanında. Ben onu görmemiştim ya, pardon. Evet gençler, bence uzatmaya gerek yok daha fazla. Oyun gerçekten güzel oyun ama işte dediğim gibi beta şu an full sürümü değil ve hatalar olabiliyor. Belki sizde daha iyi çalışabilir. Ben de iyi çalışmadı arkadaşlar. Bunu da tabii ki de bildireceğim. Türkçe olması bir avantaj ve Türkçe olduğu için bence önem verin yani bu tarz oyunlara. O yüzden size tavsiye ediyorum bu oyunu. Zaten etmiştim daha önce haftanın en iyi Android oyunlarında da. Şu an boşu boşuna konuşmayayım ben. Evet gençler, fazla dediğim gibi uzatmayacağım. Bugünlük bu oyundan bu kadar. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.